Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Diyaz. Arkadaşlar dünkü attığım videoda zaten izlemişsinizdir. Arkadaşlar dün attığım videoyu da izlemeyi unutmayın bu arada. Arkadaşlar şimdi ben bugün bir Van Dijk aldım. Koulibaly aldım. Sonra bayağı bir oyuncu aldım. Oyuncularımı değiştirdim bazılarını arkadaşlar. Muslera kalede, Buffon yedek kaleci. Neden diye soracaksınız. Çünkü ben Muslera'yı seviyorum. Ondan dolayı şey yapıyorum. Muslera'yı yükselteceğim zaten. Alisson'u bulduğum gibi Buffon'u şey yapıp Muslera'yı yükseltmeyi düşünüyorum. İnşallah Alisson'a gitmez de. O videoya da geleceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Van Dijk aldık. Van Dijk'ı sizinle beraber deneyelim. Ben denemedim hiç. Van Dijk'ı sizinle beraber deneyelim ama ondan önce bir şuraları bir düzenleyelim. Lemar değil de Sisco'nun yerine Savic'i alalım. Savic'in yerine aslında şunu, Fabregas'ın yerine şunu alalım. Umtiti kimin yerine? Alaba'nın yerine alalım. Söyüncü Koulibaly'nin yerine almayacağım. Silva'yı Koulibaly'nin yerine alacağım. Fatih burada iyi. Fatih güzel oynuyor arkadaşlar. Fatih'i hiç yapmayacağım. Morata'yı alabilirim. Morata zaten sağ ayak aynen. Gavi yerine de Verratti'yi alacağım. Tamam. Şimdi takımım iyi arkadaşlar. 4-4-2 şeklinde oynayan bir dizilimim var zaten. Şimdi buradan sezon kupasına geliyoruz. Yükselen kupasını birincilikle bitirdim arkadaşlar. 4 saat sonra yeniden oynayacağım. Onu da yine birincilikle bitirmeye çalışırım elimden geldiğince. Arkadaşlar burada sezonun bitmesine bir günümüz var. 15 saat, bir gün 15 saatimiz var. Ve ben burada üçüncüyüm. Dün bu kadar puan kastım. Bugün ikinciliği geç. Bugün hatta birinci de olabilirim. Bugün ikinci ya da birinci olursam arkadaşlar sizlere kesinlikle ama kesinlikle şey söylerim. Neydi onun adı? Şey olarak atabilirim. Shorts videosu olarak atarım. Siz de oradan beğenirsiniz. Kanala abone olursunuz inşallah. Arkadaşlar izleyici çok ama kanala abone olan yok. Jota varmış. Diogo Jota yok. Boşver. Dedim bir bakalım ne var ne yok. Arkadaşlar para kasma şeylerini falan hepsini sizlere göstereceğim. Ama bu kaç gündür? 3 günde hemen hemen bir 100 bine yakın bir altın kastım arkadaşlar. <laughs> Ama hiçbir şey gelmedi. Ondan dolayı bir şey yapamadık. Bir şey olmaz diyoruz. Çünkü oyuncularım sakatlanıyordu. Oyuncularımın şeylerini yükseltiyorum falan, öyle şeylerle uğraşıyordum. Artık uğraşmıyorum. Paramı biriktiriyorum. Elmaslarımı da biriktiriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle direkt maça başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak ne olmayacak. Bu arada hastayım. Boğazım ağrıyor. Ondan dolayı çay içiyorum. İlaçlı çay. Kusuruma bakmayın.
Managers are testing themselves in Dream League Live. Who'll grab the victory today?
Sesini biraz yapalım. De Bruyne.
Lining up in a 4-4-2 formation.
Rakibi. İnternetin karşısına geldim. İnternet çeksin diye arkadaşlar.
Entertaining game.
He's headed the ball forward.
Verdim. Süper. Gönderdim. Evet. Fatih.
Good ball.
Fatih. Abi pas veriyordum be. Messi tut. Umtiti, Messi tut.
Great technique.
Umtiti yapma. Samuel Umtiti ya. Ah be.
Great pass.
Ama adamın kadro harbi iyi. <laughs> Yani şekil bir kadro.
Confident pass.
Evet. Morata, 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 Fatih, Fatih, Fatih.
He's got the goal in his sight. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
Hayır, hayır ya. Abi Fatih ya, yapmasam. Fazla ileri atmayacağım. Van Dijk.
Silva.
Evet, o bana geliyor çünkü. Tamam, tekrar Silva'ya. Oynattım Silva. Silva ortaya açtı. Kafa şut dedim.
Great goal.
Kafa dedim de şut çaktı. Gol. Quit attı. <laughs> Ama adamın harbi takımı iyiydi arkadaşlar.
Outstanding volley. The ball struck so sweetly.
Quit atması benim işime geldi ama adamın harbi takımı iyiydi. Orada. Bakalım ikinci olma 90 bin puan olduk burada. Ben şu yüzü almak istiyorum ya. Birinciliği almak istiyorum genellikle. Ha bu arada ligim neden düşük onları falan hepsini size videoda açıklayacağım şimdi. 13. Ligde olmamın sebebi arkadaşlar, konuşamadım lan. <laughs> 13. Ligde olmamın sebebi şu arkadaşlar. Bir maç size güçlü gelir, bir iki maç. Geri kalanında hepsinde düşük gelir. 13. Ligde bir gol kime atarsanız, tamam mı? Yani önünüzdeki takıma bir gol attığınızda o direkt quit atıyor. Bir gol attığınızda işte. O da sizin puanınızı yükseltir, anladınız mı? Ben gidiyorum 12. lige yükseliyorum. 12. ligden düşüyorum. 13. lige oynuyorum. Anladınız mı? Yani takımım yüksek olsa 12. ligde de oynarım ben. Hiç umurumda olmaz. Van Dijk.
Gundogan.
Süper. Ver Umtiti. Verratti. Verratti. Haydi haydi.
Good defending.
Bak şimdi. Ben quit atmayacağım ama arkadaş atabilir çünkü gol yedikten sonra arkadaşın morali bozulabilir.
He's headed the ball forward.
Olabilir öyle şeyler.
Silva.
Çak tekrar.
Well intercepted.
Ama yanlış yere çakma oğlum ya.
What a chance!
Bak.
And he scored!
Arkadaşlar <laughs> İnşallah quit atar. Bak quit atması için de o bile ediyorum artık. Yani puanı yükselsin diye.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Quit atmadı. Canı sağ olsun.
That's good link-up play.
Evet. Fatih.
Nice work there.
And he's won it back for his.
Ya Fatih gelme geri. Bak dengeli oynuyorsun anladım ama gelme geri.
They have the ball again.
Heh.
Just the goalkeeper to beat now. Oh, it's a goal!
Şimdi quit atabilir çünkü 2'de quit atma gibi bir ihtimali yüksek oluyor.
That goal is second of the match. And here's the build-up to that great goal.
Ben şaşkınlıklar içindeydim arkadaşlar. Bundan önce iki maç attım. Ama Van Dijk yoktu tabii ki.
Passed well.
Tabii benim defansım da o kadar kötü değil. Adam şeye çıktı ya.
Morata.
Çok.
He got good hands behind that.
Uy. Arkadaşlar bundan önceki maçtan şey oynadım. Bir tane oyuncuyla oynadım. Ama var ya abi adam öyle böyle bir şekilde şey değil ya.
And it was close to missing. The woodwork is on his side. Good work there to get on the score sheet.
Adam ne top veriyor bana ne bir şey veriyor. Adama 5-0 attım. Adam ondan sonra quit attı ya düşür. Adama 5-0 attım, adam ondan sonra quit attı. Topu vermiyor ama aldığım topu da gol atıyorum ben, tamam mı?
Perfectly executed.
Adamın kalecisi iyi değildi. Diğer oyuncular hepsi 90'lıktı yani. Kafayı göm.
Good distribution.
Van Dijk. Van Dijk verdi Umtiti'ye. Umtiti verdi Morata. Morata. Verratti.
Verratti with a tackle.
Morata. Fatih. Fatih.
Is this a goal?
Fatih ve 4-0.
And this player's on form. Three of the best for him.
Müthiş maç. Müthiş.
Solid strike there. Never in doubt.
Ben defansımı arkadaşlar quit attı zaten. Ana quit attı. Bir maç daha girelim arkadaşlar, hızlı bir şekilde girelim. Bu puanı harbi bir günde yaptım ama bak yalan söylemiyorum.
Ah, this Dream League live match is taking place.
Bu puanı gerçekten bir günde yaptım. Ve elması da bir günde bu kadar kastım.
Some team, but who will come away victorious?
Bugün kastım hem de. <laughs> Saat 7'den başladım, 11'e kadar kastım, 200 elmasa yakın.
They've gone adventurous and chosen a 4-1-2-3 formation. This sacrifices numbers in midfield for a reinforced defence and attack.
Elmas kasma taktiğini de göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi değil ama yarınki videoda olabilir.
Surely now!
Quit at.
Oh, and it's in!
Kanka quit at, hiç uğraştırma, quit at. Arkadaşlar para kasmayı şimdi göstereceğim sizlere. Para kasmanın 93 arkadaşlar, 93 olduk. 93.000 XP'deyiz. 110 ben bugün 2 ya da 1'i alabilirim arkadaşlar. Buna da emin olun. Para kasmanın en kolay yolu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bazıları demiş şurada şey falan çıkıyor. Neydi onun adı? Video izle falan çıkıyor. Onlar bu mesela bug'larda falan yapabilirsiniz onları. Önünüze çıkınca basın. Basmayın demiyorum ama en kolay yolu şu arkadaşlar. Bakın. Girdiniz. Bak ben şu an uluslararası kupadayım değil mi? Burada hem elmas da kasabilirsiniz hem para da bakın.
<coughs> Girmeyeceğim maça bile bile. Girdin. Maçını oyna. Maçını oynadığın 16 vermiyor sana bakın. Burada oynadığınız gibi şey vermiyor size. Siz maçınızı oynadınız. Maçınızı bitirdikten sonra size ekstradan video puanı da veriyor. Videoyla da para veriyor. Mesela 79 para verdi size maçta. Ekstradan bir şey daha veriyor. 79 daha veriyor. İki katına katlarsın. Ama orada öyle değil. Burada bak zar zor çıkıyor mesela. Çıkmadı bile. Anladınız mı? Çıkmıyor bile. Şimdi ben kadromda ne eksik diyelim arkadaşlar. Sol stoper yok. Sol bekim aynen sol bek. Sol bekte bana şey lazım. Kimpembe'yi almayacağım. Kimpembe'yi alacağım da Kimpembe'yi solda oynatmayacağım. Kimpembe'yi sağ kanatta sağ bekte oynatacağım. Koulibaly'yi böyle sol beke alacağım aslında. Ama şu an neden oynatmadım Koulibaly'yi diyecekseniz çünkü düşüktü enerjisi, ondan dolayı. Ve sonra ortaya geleceğim arkadaşlar. Genç oyuncular bakın, genç oyuncular falan bende var. Söyüncü de var. Çağlar Söyüncü da. Türk oyuncuları falan mesela şey yapıyorum. Bende kalsın diyorum. Yükseltiyorum. Ve şimdi benim en sevdiğim kaleci zaten Muslera arkadaşlar. Bir gün challenge'lar da yaparız bir gün. Mesela takımımı tam geliştirdiğimde, param falan temeli toparladığımda siz de kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman da videoya yani hızlı bir şekilde challenge'larımıza da başlarız arkadaşlar. Nasıl diyeceğim sizlere? Heh. Şimdi şöyle, Muslera'yı mesela fullledim. Yenilirsem bir maç Muslera'yı sileceğim. Yenilmezsem sileceğim dedim şöyle. Muslera'yı koça çevireceğim. Koçtan direktmen başka bir oyuncu. Ama Muslera'yı yine alabilir miyim? Alabilirim tabii ki. Çıkarsa önüme alırım. Ama bunu YouTuber'lara karşı da sizlere karşı da yapabiliriz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kaleci challenge. Kalecilerimin her ikisini forvete alabilirim. Ya da tüm kadroyu kaleci yapabilirim. Tüm kadroyu defans yapabilirim. Öyle şekilde şekilde videolar çekebiliriz sizlerle arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir dahaki videoya rağmen 10 like atmanız <laughs> yeter arkadaşlar. 10 like bana yeter ya, 10 like. Bir de kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizden tek ricam şu kanala abone olmanız. 14 aboneyiz. Böyle 20 abone falan olsaydık, gitgide yükselseydik benim için daha iyi olurdu işte. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.